Herkese selamlar. The Borsa Machine YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte az önce gelmiş olan bir KAP haberini paylaşmak istiyorum. Bundan 6 saat önce Kutbo'da neler oluyor tarzı bir video hazırlamıştım. Alan satan kurumlarda bir takım tuhaflıklar olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Daha sonrasında da hani ismini kullanmak istemiyorum ama bir hisse manipülasyonu olabilir mi tarzı bir ifadem olmuştu. Zaten bu ifadeden sonra da KUTPO ile ilgili bundan bir 30 dakika önce bir KAP haberi geldi. Ve bu KAP haberinde sebebi öğrenmiş olduk. Haberi şöyle açtığımız zaman zaten içeriği yatırımcı bazında tedbir uygulanması. Haber içeriğinde de şunlar yazıyor. Borsa İstanbul piyasalarında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesinin 5. maddesi falan filan filan. Emir ve işlemleri nedeniyle aşağıda adı belirtilen yatırımcı hakkında borsamız pay piyasasındaki emir ve işlemlere yönelik olarak bir takım tedbirler, önleyici tedbirler uygulanacaktır diye. Abdullah Taşkın isminde bir yatırımcının hareketlerinden kaynaklı olarak böyle bir düşüş olduğunu paylaşmış Borsa İstanbul ve bir yasak getirdiğini belirtmiş. Bu yasağın da 26 Kasım 2021'e kadar süreceğini paylaşmış ki zaten bugün saat 3.20 sularında Kütahya Porselen olağan dışı miktar ve fiyat hareketleri hakkında da bir KAP haberi yayınlamış ve demişti ki kamuya açıklamamış özel bir durum olmadığını belirtiriz şeklinde. Bu KAP haberinden bir 4 saat sonra da işte yeni haber geldi ve Abdullah Taşkın ismindeki yatırımcıya tedbir uygulanacağı söylendi. Bu sebeple de biraz böyle artık olaylar açıklanabilir bir konuma gelmiş oldu. Şimdi zaten grafiği inceledik ama yine şöyle bakacak olursak tam böyle önümüzü kestiremiyorduk ama en azından bu tarz bir yasak gelmiş olması ve bunun ne kadardı? 26 Kasım'a kadar sürecek olması iyi. Ancak tabii ki yine de tahtanın görüntüsünde bayağı bir bozdu bu beyefendi yapmış olduğu satışlarla. Sonuçta şuradan 68 liralardan 49 liralara kadar bir düşüşe sebep oldu. Kendisini de biraz araştırdım Abdullah Taşkın kimdir diye. Şimdi buradan göstermeyeyim, hani fotoğrafını koyarsam belki telif falan yiyebilirim diye. Ancak kendisi zaten daha öncesinde de Borsa İstanbul'da birkaç farklı hisseden dolayı ceza alan bir yatırımcıymış. Fakat Borsa İstanbul bu yatırımcının cezasını daha erken kaldırmış. Yani normalde 6 Ocak tarihinde falan bir satış muhabbeti olmuş. Haberleri şöyle biraz inceledim. Daha sonrasında da zaten işte 75 liralardan hisse 46 liralara kadar çekilmişti. Şimdi de yeniden 68'lerden buralara kadar geri getirmiş. Yasağın erken kalkması gibi bir durum oluşmuş. Bunu neden yapıldı? Niye böyle bir karar alındı? Tabii ki bunu bilmiyorum. Bu sizlerin takdiri. Olayı bir araştırmak lazım. Ancak şunu biliyoruz ki artık bu yatırımcı Kasım'a kadar KUTPO ile ilgili işlem yapamayacak. Hatta sadece KUTPO muydu? 6 ay süreli belki de genel olaraktır ama bilmiyorum. Sonuç itibariyle KUTPO ile ilgili 26 Kasım tarihine kadar işlemleri durdurulmuş. İlerleyen günlerde yine Kutpo'ya şöyle bir bakacağız. Özellikle şurada 40 ikili seviyenin altına atmaması önemli. Onun öncesinde de zaten şöyle baktığımız zaman bir 48'li fiyatlarda da destek bulabilir. O yüzden yarınki hareketi iyi izlemek gerekiyor. Ancak bu videoda da acaba hani bir tür manipülasyon var mı tarzı düşüncemiz de bu şekilde doğrulanmış oldu. Üzücü bir durum. Ancak yasak gelmiş olması iyi. İlerleyen günlerde gelecek hareketlere göre yeniden değerlendirmeye çalışırız. Kısa bir bilgilendirme videosuydu. O yüzden burada bitiriyorum. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.